Başla. Diğer <laughs> <laughs> Üçü bir arada yapıyor ya. <laughs> Gözlerini niye oynamıyor ha? Ooo! Kedinin yanak harfi katledi. Kedinin yanak. Kedinin yanakları tombu. <gülüyor> Aa! <gülüyor> <gülüyor> şarkı söyle bakayım, şarkı söyle, şarkı. <laughs> şarkı, söyle. şarkı söyle şu Cem Karaca'dan bir söyledin ya hani bu Böyle usta değil. mı neydi bir şey vardı ya. Ben devam ediyorum. çalık. Ha bir de dillik şöyle. Ah bu karalasan Çalak. <laughs> Dilini e de çarptıydın ya oğlum. Selektire git, Oo Başkan. Dur tamam. <sen. gülüyor> susun, susun. Susun şimdi. Şarkı söyle. Cem Karaca'dan. Gözlerinle. Usta, usta. usta bir şarkı söyledi ya. Gözlerinle. Yani. Neydi lan? At bizim avrasyamızı. diyor. ya. bir, şey şey ya. bir, bir şey lan. Şey, bu şey. Olan yine bana oldu Yaralı ya şey ya. <laughs> Gelip seni Şimdi gönül yaralı Kırık kolu kanadı

ne demek soruyorsun? Bara ne ki. şey. elektrik çekiyor. Şeysin abi şey <laughs> şşş. Şşş. Şş. Lan uğur. Lan uğur bir çek. <laughs> o çeksin o evet. evet. lan böyle <gülüyor> böyle <gülüyor> böyle <da> Elektrik öyle bir çünkü. Tamam bir